Bismillahirrahmanirrahim. Çok karıştırılan iki harfi inşallah net bir şekilde anlayacak bir video. H ile Gayn harfleri arasındaki fark. Görüntüde H harfinin daha ağzın çıkışına yakın olduğu görülüyor. Bakın. Dolayısıyla biraz daha ince bir sesi var. Gayn ise daha arka tarafta bakın ve biraz daha kalınca bir harftir. Arasındaki en önemli farkı ise şurada sıfatlarda göstermek istiyorum. Gayn harfinin sıfatı 13'tür. Yani istila harfidir. H harfinin sıfatı ise 13'tür. Evet, istila harfidir. Gayn'dan farkı bir de 9 nolu sıfatı vardır ki hems. Bu hems ise şu gayn demek ki ceherdir. Yani burada 9 olmadığına göre demek onun sıfatı ceherdir. Peki ceher ile hems arasındaki fark şudur. Şöyle ellerinizle ses tellerinin olduğu yeri bir tutun gırtlağınızda. Bakın gayn sesi çıkardığınızda bu ses teli titremesi gerekiyor. Şöyle titriyor. Gayn, gayn bir titreme var. Bu ceherdir. Titremesi demek ceher demek. Demek ki orada nefes tutuluyor. Hems ise nefes akıyor. Bakın 9 nolu H harfinin 9 nolu sıfatı var. Orada akması gerekiyor. Ve hiç titrememesi lazım. Şu ses tellerinin olduğu yer. Şöyle gırtlağınızı tutun ses telleri olduğu yeri. Ve titremeyecek şekilde bu H sesini çıkarın. Bakın. Eh. Hiç titremiyor. Eh. Halaka. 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 Hiç titremiyor. Sadece o H'yi ilk çıkarırken bir yukarı inip çıkması var boğazın. Onun dışında gayn gibi titremesi yoktur. Dolayısıyla gayn ile H arasındaki bariz fark hems ile ceherdir. Buna dikkat edelim. Yani gayn'de gırtlağınız titreyecek ama H'de titremeyecek. Daha nazik, daha yumuşak. Bakın halaka, halaka. Ha bu nerede çok önemlidir? Hemen Kur'an-ı Kerim'de bakalım. Şimdi burada arkadaşlar sıratallezine en'amte aleyhim gayri. Bakın bu gayn'dir. Eğer siz bunu gırtlağınızı titretmeyecek şekilde deseniz, yani h yapsanız h sesi, o zaman hayır olur. Yani tamamen mana değişir. Yani gazaba uğrayanların hayırlısı olur.
Bu da manayı tamamen değiştiriyor. Ama gayn deseniz, yani gırtlağınız titrese, cehir sıfatını yapsanız o zaman gayril mağdubi bu şekilde arkadaşlar, bu işte gazaba uğrayanların dışına anlamına gelir. Onların gayrına anlamına gelir. Buna dikkat edelim. Çok çok önemli bir harf, ikisi öyle diyeyim. Hep karıştırılıyor. Gayn'ın hems kesinlikle sıfatı yoktur. Gayn. Onunki cehirdir. Yani boğazda titreme olması gerekir. Ha ise o boğazda titreme yapmaz ve boğazda titreme yapmadığı gibi gayna nazaran biraz daha hem ince hem de ön taraftadır. Zaten görüntüde de ben göstermiştim. Son kez göstereyim. H harfi daha ön taraftadır. Gayn harfi arka taraftadır. Buna dikkat edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.